Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle sekiz Ağustos haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen aslanlar neler yaşayacak merak eden arkadaşlar içinse Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki haftalık videolarımdan faydalanabilirsiniz. Bu haftanın enerjisinde gayet enerjik, gayet direktsiniz arkadaşlar. Gücünüz yerinde, hatta önemli bazı başlangıçların peşinde koşturabilirsiniz işinizle ilgili. Hatta ve hatta bence bir yolculuk yapma planınız ya da uzaktan biriyle buluşmak gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Fakat kendi içinizdeki takıntılardan, birazcık böyle kendinizi fazla ve yalnız hissettiğiniz andaki güç düşmelerinden birazcık sakının, kendinizi doğru motive edin. Çünkü bunlar karşınıza çıkacak sorunlarla ilgili olarak birazcık ortalığı karıştırabilir. O nedenle benim size nacizane tavsiyem birazcık dikkatli olmanız bu konuda. Yani evet, zaman zaman hepimiz yalnız hissedebiliyoruz kendimizi. Fakat bu durumlarda özellikle bir aslan olarak hani bu güçten düşme seni bütün hayatını negatif yönde etkiliyor. O nedenle biraz daha kendini dik durmak, o yönetme becerini, bu hayattan keyif alma becerinden ödün vermemen gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Mutlu aşklara bakacağız şimdi. Hayatında herhangi bir sorun yok. Gayet iyi giden bir ilişkisi var. Bunlara baktığımızda evet, bu hafta gayet keyiflisiniz. Hatta çok önemli, ayın dokuzu onu gibi çok önemli bir e, sürprizle karşı karşıya kalabilirsiniz sevdiğiniz insandan. Fakat hafta sonu e, sizin ya da karşı tarafın yapacağı bir hata ortalığı bir karıştırabilir. Daha öncesinde şüphelendiğiniz bir hatanın, ama bu aldatma olarak algılamayalım. Hani sizi üzmemek adına doğruyu söylememek olabilir. İşte birazcık üzülmemeniz ya da kızmamanız adına gizli saklı ufak tefek işler peşinde koşturabilir. Buna birazcık dikkat edin. Evet, bizim ilişkimiz bitti, aylardır yok, döner mi peki bu kişi? Ee, bence bu hafta böyle bir şansınız var. Salı ya da çarşamba gününün dönme gibi bir durum söz konusu, bir affetme enerjisi durumu söz konusu olabilir. Bir anda, hiç ummadığım bir anda geri dönüş olabilir. Buna birazcık hani e, ama şöyle bir şey, hani döner, evet sana duygularını da belki belli eder ama e, yediği halttan da geri kalmayacak bir insan olarak görünüyor. Hani hafta başında gelme şansı varsa ve gördüğüm gibi ise bir şeyler, hafta sonu kusura bakma aynı hataları tekrar eden bir insanla karşı karşıya olacaksın.
Evet, yalnızlara bakalım. Bu hafta bir insan var mı? Evet var. Gayet böyle e, etkileneceğin, gayet böyle hani ilgi duyacağın, olur mu olmaz mı soru işaretlerini duyuracağın bir insan var. Hatta e, geçen haftalarda tanışmış olabilirsin. Bu hafta birazcık flört durumunuz şey olabilir. Ama bu insanı bence uzak durun ya da sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer gibi temkinli, birazcık mesafeli davranmanız sizin açınızdan daha sağlıklı olacak. Çünkü birazcık çapkın ya da aynı anda iki üç kişiyle konuşabilen bir insan gibi gösteriyor kartlar karşımızdaki insanı. Hani bu hafta daha böyle çapkın insanlarla tanışmanız, flörtöz insanlarla tanışmanız daha ön planda olacak gibi duruyor. Bunu iyi niyetli bakarsak da hmm, tutkusu, arzusu çok yüksek. Bu yüzden baskı enerjisi, kontrol enerjisi yüksek bir insanla karşılaşma olarak da alabiliriz. Yani iki türlü de bana göre aynı tarafa çıkıyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda bu hafta çok zorlanıyorsunuz. Neden? Çünkü tam bir şeyleri oturttum dediğiniz bir hafta başında salı ya da çarşamba günü bir yalanla karşılaşacaksınız. Artık duygularınızdan gayet emin olmadığınız, hatta tam tersi pozitif bir şeylerin istediğiniz gibi gittiğini düşünmediğiniz bir bitiş, bir sonlanış enerjisine e, yürüyeceksiniz. Hatta bence perşembe günü bittiğini söyleyebilirsiniz karşı tarafa. Yeni bir sayfayı açmaya çalışabilirsiniz kendi hayatınızda. Ama bu sefer de evet perşembe günü bitirdim deyip de pazar günü karşı tarafın size özür dileyerek gelmesiyle gene yelkenler fora, gene onun ee, nasıl diyeyim, onun isteğine göre ilişkiyi yaşamak durumunda kalabilirsiniz. Biraz sıkıntılı görünüyor mu? Evet, bana göre görünüyor. Biraz yalan dolan var mı? Zaten direkt yalan kartı çıkmış ortaya. Ölüm kartı çıkmış. Hani bir şeyleri başlatmak, o insanla yeni bir sayfa açmak sizin için çok zor olacak. Ama inatla siz de buraya tutunmaya devam ediyorsunuz. Ona göre de hani yaşanacakları aslında en başta imzalamış sözleşmeyi gibi duruyor burası, bilginiz olsun. Şimdi biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımız zaman bu hafta gayet başarılı, gayet keyifli, gayet güçlü, hani tuttuğunu koparan, işinde gayet keyif alan, etrafındaki insanlara güzel ve enerji saçan bir durum olacak. Sadece Perşembe ve Cumartesi bu iki güne dikkat edin. Sizinle alakalı değil, dışarıdan gelen olumsuzluklar, bir müşteri şikayeti, bir şey unutmuş olunması ama senin değil. Biri evrağı vermeyi unutmuştur sana. Burada sana patlayabilir kabak gibi düşün mesela. Böyle bir şey olabilir. Ama iş değiştirmek istiyorum, kariyerimde yükselme var mı bu hafta derseniz maalesef ki istediğinizi alabileceğinizi düşünmüyorum bu hafta.
Küçük esnafa baktığımızda küçük esnaf bu hafta gayet iyisiniz. Ama özellikle perşembeden sonra e, birazcık bir tık satışlar mı düşüyor, üretimde bir sıkıntı oluyor. Böyle bir dengesizlik içerisinde olacaksınız ama sonrasında toparlanıyor. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta önemli ortaklıklar, önemli iş anlaşmaları, hakikaten özellikle devlet ihalelerine giren arkadaşlar için de önemli bazı fırsatların gelişi görünüyor gibi duruyor. İş bulmak isteyen arkadaşlar bence e, özellikle salı, perşembe, cuma bu üç güne dikkat edin. Burası sizin için hayırlı görünüyor. Aile ve dostlarımızla olan ilişkilerimize baktığımızda çarşambadan sonra cumartesi gününe kadar e, bayağı sıkıntılı bir süreç atlatabilirsiniz benden demesi. Ev, emlak, arsa konularında e, bence evet bir şey var ama son dakika patlayabilir ya da son dakika size hani bunu bir er, erteleyelim, haftaya bırakalım denebilir. Böyle bir kaotik enerji mevcut. Miras konusunda hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz e, anda bir böyle o sorunun ortadan kalkıp anlaşmanın varılabileceği, bir anlaşmaya ulaşabileceğiniz bir insanın etkisi görünüyor. Ya da atıyorum hiç satılmayan uzun süredir bir satışı gerçekleşebilir bir mirasla ilgili ya da mahkemeden karar gelmiyor. Bununla ilgili bir yol ortaya çıkabilir ya da bir tarih alınabilir. Avukatınız doğru bir hamle yapabilir gibi duruyor. Ee, araba konusunda sakın bu hafta bulaşmayın. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve özellikle fıtık, bel ağrısı, belle ilgili sıkıntılara bu hafta birazcık dikkat edelim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.